Direksiyon başına geçti. Tasmasından tuttuğu köpeği sürükleyerek gezdirdi. Yaptığı ne akla ne de vicdana sığıyordu. Görüntünün adresi Antalya Kepez. Bir adam sokağa çıkma kısıtlamasında köpeğini gezintiye çıkardı. Yağan yağmurdan kaçmak için aracına binen sürücü ardından köpeğini dışarıda bırakarak kontağı çalıştırdı. İşte ne olduysa o anda oldu. Köpek yürümek istemiyordu ama tasması sahibinin elindeydi. Dirense de başarılı olamadı. Aracın yanında düşe kalka ilerlemeye başladı. Çevredeki bir kişinin kaydettiği anlar bu kadarına da pes dedirtti. İhbar üzerine harekete geçen İlçe Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği'ne bağlı ekipler kısa sürede tespit edilen şahsa hayvana eziyetten adli ve idari işlem uyguladı.